Ölmüşlerinize rahmet eylesin. Ailelerinize sabır eylesin. Bütün Çaybaşı'dan, Yazıbaşı'dan, Çırpı'dan nereden geldiyseler. Benim sevenlerim çok. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün cuma akşamı hepinizin ölmüşlerinize Yasin okuyacağım. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi kızım ve damatıma yüzükleri takma merasimi yapacağız. Ve dedesi inşallah eee, yüzükleri taktıktan sonra bu evlilikte beraber ve mutlu olsunlar inşallah. Yüzükleri takacak dedesi ama torununa bir milyardan aşağıya makası vermiyoruz. O kadar basit. Hani evet.
Aşağıdan çek aşağıdan.
Versene.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu.
Oldu en
Serkan, Serkan, Serkan. Serkan.
Çak çak çak.
Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor dedesi. Adamın sülaleni.
Benim de artık bir sevgilim var.
Hadi bakalım.
Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi
Kes, kes.
Ömür boyu mutluluklar dilerim.
hiç kimse ona bakmaz.
Kes, kes.
Evet dedesi tarafından kızımıza bir milyar para verecek. Evet. Nasıl kesmiyor? Burada yakalık yapma.
Erkek tarafını çağır. Erkek, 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 erkek tarafını çağır.
Erkek tarafı. Erkek tarafı. Furkan tut tepsiyi bakayım. Erkek tarafı.
Makas kesmiyor kardeşim. Makas, makas.
Makas kesiyor, kesiyor tamam.
Evet, evet, evet. Ha, şimdi keserim makas.
Ma- makas.
Gerçek oldu Hatıra yok mu? Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese.
Makas kesmedi dedesi tarafından bir milyar para veriyor. Ne cömert adammış be. Allah kahretsin bak bile 50-50 çıkarıyor.